Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın Resulü Muhammed'den Rum Meliki Heraklius'a. Seni ben İslam'ın aydınlık dünyasına davet ediyorum. Müslüman ol. Teslimiyetinle sen de kurtul ki Allah sana mükafatını iki kat versin. Davete icabet etmeyip bir de yüz çevirirsen o zaman halkının günahı da senin boynunadır.
Arap Yarımadası'nda zuhur eden bir peygamberin sözleri bunlar.
Duruşunda ayrı bir emniyet ve güven hissi var. Kendinden emin konuşuyor. Yuhanna gibi bir samimiyet seziyorum.
Yaşı 63. Hicretten 13 yıl sonra Rebiülevvel ayı, günlerden pazartesi. Dünyada yükselmesine mahal olabilecek bir zemin kalmayınca, tercih edilen yüce dostluk ve ümmete veda zamanı. Zahiren ayrılmış olsa da o hep ümmetinin yanında oldu. Zira bedenle sınırlı bir dava ile gelmemişti. O dava bütün insanlığı kucaklayacak bir davaydı. Ve bu davayı temsilen sahabe dünyanın dört bir yanına dağıldılar hemen arkasından. Aynen krallara gönderilen nameler gibi gittikleri her yerde Resulullah'ın birer mektubu olup hakkı tebliğ ettiler fedakarca.
Ve zamanın ilerlemesiyle bu dava sınırlar aştı. Farklı beldelere ulaştı. Tek bir şahısla başlayan bu iş, koskoca bir ümmeti meydana getirdi. Ve dünyanın farklı yerlerinde zamanla onu görmediği halde arkasından giden yüz binlerce, milyonlarca müminleri oldu. İşte samimiyetle yanında yer alan bir kadın ve iki genç delikanlının omuzlarında hareket alan İslam güneşi ve işte bugün onunla aydınlanan koskoca bir dünya. Yarınların daha da aydınlık olabilmesi için o gün beldeler arası taşınan mektubu bugün üzerine güneşin doğup battığı her bir beldeye ulaştıracak güçlü omuzlara ihtiyaç var.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة السلام عليكم ورحمة الله.
الرحمن يا الله.
Kainatta bütün yaratılmışlara merhamet eden Allah.
الرحيم يا الله.
Ahirette ise sadece mümin kullarına merhamet edecek olan Allah.
الملك يا الله.
Kainatın tek sahibi ve mutlak hükümdar olan Allah.
القدوس يا الله.
Hata, gaflet, acz ve tüm noksanlıklardan münezzeh olan Allah.
السلام يا الله.
Kullarını selamete çıkaran, cennette kullarına selam veren Allah.
المؤمن يا الله.
Gönüllere iman veren, kendine sığınanları koruyan Allah.
المهيمن يا الله.
Gözeten ve koruyan Allah.
العزيز يا الله.
Mağlup edilmesi mümkün olmayan ve aziz olan Allah.
الجبار يا الله.
Dilediğini zorla yaptırmaya gücü olan Allah.
المتكبر يا الله.
Her hadisede büyüklüğünü gösteren Allah.
الخالق يا الله.
Bütün varlığı yoktan var eden Allah.
البارئ يا الله.
Her şeyi birbirine uygun yaratan Allah.
المصور يا الله.
Her şeye bir şekil ve özellik veren Allah.
الغفار يا الله.
Mağfireti çok olan ve affeden Allah.
El-Kahhar ya Allah.
Her şeye istediğini yapabilecek galip ve hakim olan Allah.
El-Vehhab ya Allah.
Her türlü nimeti bağışlayan Allah.
El-Razzak ya Allah.
Yaratılmışlara ihtiyaçlarını veren Allah.
El-Fettah ya Allah.
Tüm zorlukları açan ve kolaylaştıran Allah.
El-Alim ya Allah.
Her şeyi çok ve en iyi bilen Allah.
El-Kabid ya Allah.
Sıkan, daraltan Allah.
El-Basit ya Allah.
Açan, genişleten Allah.
El-Khafid ya Allah.
Dilediğini alçaltan ve aşağıya indiren Allah.
El-Rafi'u ya Allah.
Dilediğini yükselten ve yücelten Allah.
El-Mu'izzu ya Allah.
Dilediğine izzet veren, ağırlayan Allah.
El-Muzillu ya Allah.
Dilediğini zelil, hor ve hakir eden Allah.
Es-Semi'u ya Allah.
Her şeyi işiten Allah.
El-Basir ya Allah.
Her şeyi gören Allah.
El-Hakem ya Allah.
Hükmeden ve hakkı yerine getiren Allah.
El-Adlu ya Allah.
Çok adaletli olan Allah.
El-Latif ya Allah.
En ince işleri bilen, kullarına iyilikler ulaştıran Allah.
El-Khabir ya Allah.
Her şeyden haberdar olan Allah.
الحليم يا الله.
Hemen ceza vermeyen, yumuşak davranan Allah.
العظيم يا الله.
Çok azametli olan Allah.
الغفور يا الله.
Affı ve mağfireti pek çok olan Allah.
الشكور يا الله.
Rızasına uygun işlere fazlasıyla karşılık veren Allah.
العلي يا الله.
Pek yüce ve yüksek olan Allah.
الكبير يا الله.
En büyük olan Allah.
الحفيظ يا الله.
Her şeyi koruyan ve muhafaza eden Allah.
المقيت يا الله.
Yaratılmışların gıdasını ve azığını veren Allah.
الحسيب يا الله.
Herkesin ve her şeyin hesabını en iyi bilen Allah.
الجليل يا الله.
Celil ve ulu olan Allah.
الكريم يا الله.
Lütfu ve keremi çok geniş olan Allah.
الرقيب يا الله.
Bütün varlığı gözeten Allah.
المجيب يا الله.
İsteyenlere dilediğini veren Allah.
الواسع يا الله.
Her şeyi geniş olan Allah.
الحكيم يا الله.
Bütün işleri hikmetli olan Allah.
الودود Ya Allah.
Kullarını çok seven, sevilmeye en layık olan Allah.
El-Mecid ya Allah.
Şanı büyük ve yüce olan Allah.
El-Ba'ith ya Allah.
Ölüleri diriltecek ve kabirlerinden yeniden çıkaracak olan Allah.
El-Şehid ya Allah.
Tüm zamanlarda ve her yerde var olan Allah.
El-Hakku ya Allah.
Varlığı hiç değişmeden var olan Allah.
El-Vekil ya Allah.
Kendisine tevekkül edenleri en iyi neticeye ulaştıran Allah.
El-Kavi ya Allah.
Pek güçlü olan Allah.
El-Metin ya Allah.
Çok sağlam olan Allah.
El-Veli ya Allah.
Sevdiği kullarının dostu olan Allah.
El-Hamid ya Allah.
Ancak kendisine hamd edilen Allah.
El-Muhsi ya Allah.
Sonsuz varlığının sayısını bilen Allah.
El-Mubdi'u ya Allah.
Bütün varlıkları icat eden Allah.
El-Mu'idu ya Allah.
Varlıkları tekrar yaratacak olan Allah.
El-Muhyi ya Allah.
Can, hayat ve sağlık veren Allah.
El-Mumit ya Allah.
Canlıları öldüren Allah.
El-Hayyu ya Allah.
Ezeli ve ebedi diri olan Allah.
El-Kayyum ya Allah.
Gökleri ve yeri, her şeyi tutan Allah.
El-Vacidu ya Allah.
Dilediğini istediği anda bulan Allah.
El-Macidu ya Allah.
Şanı büyük, kerem ve iyilikleri pek çok olan Allah.
El-Vahidu ya Allah.
Asla ortağı ve benzeri olmayan tek Allah.
El-Samedu ya Allah.
İhtiyaçları gideren tek Allah.
El-Kadiru ya Allah.
Dilediğini istediği gibi yapmaya gücü yeten Allah.
El-Muktediru ya Allah.
Kuvvet sahipleri üzerinde istediği gibi tasarrufta bulunan Allah.
El-Mukaddimu ya Allah.
Dilediğini ileri geçiren Allah.
El-Muakhhiru ya Allah.
Dilediğini erteleyen Allah.
El-Evvelu ya Allah.
Başlangıcı olmayan Allah.
El-Ahiru ya Allah.
Sonu olmayan Allah.
El-Zahiru ya Allah.
Her şeyde görünen Allah.
El-Batinu ya Allah.
Her şeyden gizli olan Allah.
El-Vali ya Allah.
Kainatta olup biteni idare eden Allah.
El-Muta'ali ya Allah.
Yüceliği tasavvur edilemeyen Allah.
El-Berru ya Allah.
Kullarına daima kolaylık ve rahatlık isteyen, iyiliği çok olan Allah.
El-Tevvâbu ya Allah.
Tevbeleri kabul eden, günahları bağışlayan Allah.
El-Muntakimu ya Allah.
Suçlulardan adaletiyle intikam alan Allah.
El-Afu ya Allah.
Çokça affeden Allah.
El-Rauf ya Allah.
Çok lütufkar ve esirgeyen Allah.
Malikul mulki ya Allah.
Mülkün ebedi sahibi Allah.
Zul celali vel ikram.
Büyüklük ve fazl-ı kerem sahibi Allah.
El-Muqsitu ya Allah.
Bütün işlerini yerli yerinde yapan Allah.
El-Cami'u ya Allah.
Dilediğini istediği zaman ve yerde toplayan Allah.
El-Ganiyu ya Allah.
Çok zengin ve hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah.
El-Mughni ya Allah.
İstediğini zengin eden Allah.
El-Mani'u ya Allah.
Dilediğine mani olan Allah.
El-Darru ya Allah.
Elem ve zarar verici şeyleri yaratan Allah.
El-Nafi'u ya Allah.
Hayır ve menfaat verici şeyleri yaratan Allah.
El-Nuru ya Allah.
Alemleri aydınlatan Allah.
El-Hadi ya Allah.
Hidayet veren, istediği kulunu muradına erdiren Allah.
El-Bedi'u يا الله.
Benzersiz, hayret verici alemler yaratan Allah.
الباقي يا الله.
Varlığının sonu olmayan Allah.
الوارث يا الله.
Her şeyin hakiki varisi ve sahibi olan Allah.
الرشيد يا الله.
Her şeyi takdirine göre yürüten ve sonuca ulaştıran Allah.
الصبور يا الله.
Çok sabırlı olan Allah.